Sevgili çocuklar, her birinize merhabalar diliyorum. Bu hafta yine önemli bir konu. Çıkarma problemleriyle e, birlikte e, konu işleyeceğiz, ders işleyeceğiz. Çıkarma problemlerini işleyeceğiz. Önemli bir konu. Geçen haftalarda hatırlarsanız toplama ve çıkarmayı ayrı ayrı işlemiştik. Ardından toplama problemleriyle e, ilgili bir konuyu ele almıştık. Bu haftada sevgili öğrenciler çıkarma problemlerini e, ele alacağız. Öncelikle çıkarma problemlerine geçmeden önce çıkarma ne demekti? E, arzu ederseniz bunu konuşalım çocuklar. Çıkarma bir şeyin eksilmesi, azalması, e, ayrılması bu anlamlara geliyordu. Problemlerde eksilme, azalma, e, bize verilen miktarda görülen e, düşüş, azalma olur ise sevgili öğrenciler ne yapıyorduk? E, çıkarma işlemi yapıyorduk. Çıkarma işleminin e, hatırlarsanız sembolü eksiydi. Bunu hatırlarsınız sevgili öğrenciler. E, eksi, iş, eksi işareti koyuyorduk. Örneğin on ikiden yediyi çıkartmak istersek on ikiden geriye yedişer, yedi tane yedi kere sayıyorduk değil mi sevgili çocuklar? E, birinci terimin adı eksilendi. İkinci terimimin adı çıkandı. Ve en son terimimin adı ise sevgili öğrenciler fark olarak karşıma çıkıyordu. on ikiden yediyi sembollerle, şekillerle göstermek istersek sevgili öğrenciler, burada on iki tane top görüyorsunuz. Bunun yedi tanesini patlatalım gelin. Farklı bir kalemle çizeyim daha anlaşılır olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci topu da patlattım sevgili çocuklar. Geriye kaç tane kaldı görüyorsunuz? bir, iki, üç, dört ve beş. Görmüş olduğunuz gibi yediden, özür diliyorum on ikiden yedi çıkarsa beş sonucuna ulaşmış oluyoruz. Şimdi sevgili çocuklar, toplama işleminde olduğu gibi çıkarma işleminde de konuyu, e, soruyu anlayabilmek e, gerçekten e, soruyu çözmenin yarısı. Soruyu anlayarak okursanız sevgili öğrenciler zaten büyük ihtimalle sonuca rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Birkaç soruyla konuyu pekiştirmeye çalışalım sevgili çocuklar. Birinci sorumuzda bize diyor ki Ali dokuz oyuncak arabasının dört tanesi, dört tanesini teyzesinin oğluna hediye etti. Tekrar okuyorum. Ali dokuz oyuncak arabasının dört tanesini teyzesinin oğluna hediye etti. Ali'nin kaç arabası kaldı? Sevgili öğrenciler, Ali'nin kaç tane arabası vardı? dokuz tane. Kaç tanesini hediye etti? dört tanesini. Ali'nin oyuncakları öncelikle azaldı mı, arttı mı buna karar vermemiz lazım. Evet, güzel. Ee, Ali'nin oyuncakları sevgili öğrenciler ne yaptı? Azaldı. Dolayısıyla hangi işlemi yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. Gelin birlikte Ali'ye dokuz tane oyuncak araba çizelim.
iki, üç, dört, beş. Küçük küçük yapıyorum ki sığsın çocuklar. altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane araba çizdim sevgili öğrenciler. Ali bunlardan kaç tanesini teyzesinin oğluna versin? Bu Ali'nin teyzesinin oğlu olsun. bir, iki, üç ve dört tanesini sevgili çocuklar teyzesinin oğluna verdi. Bu Ali'nin teyzesinin oğlu Abdullah olsun. Tamam mı? Geriye ne kaldı çocuklar? Geriye beş tane araba kaldı. Bunu matematiksel olarak gösterelim. dokuzdan dört çıktı sevgili çocuklar. Ne kaldı? beş kaldı. Zannediyorum hadise anlaşıldı. Bir diğer sorumuza bakalım sevgili öğrenciler yine. İkinci sorumuzda diyor ki bakkalda bulunan on dört yumurtadan dokuz tanesi kırıldı. Geriye kaç yumurta kaldı? Şimdi bakkalda bulunan on dört yumurtadan dokuzu, dokuz tanesi kırılınca bakkaldaki e, yumurtalar azalıyor mu artıyor mu çocuklar? Evet, güzel. Yumurtaların azaldığına şahit oluruz burada. Arzu ederseniz on dört tane yumurta çizelim çocuklar. Birinci yumurta iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane yumurta. Bunlardan dokuz tanesi maalesef kırılıyor. Birinci kırıldı, ikinci kırıldı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Geriye kaç tane yumurta kaldı çocuklar? bir, iki, üç, dört ve beş tane yumurta kaldı. Demek ki on dörtten dokuz çıkınca ne kalıyormuş çocuklar? beş kalıyormuş. Şimdi sevgili öğrenciler, konumuzla ilgili son sorumuzu da bakıp e, videomuzu tamamlayalım. Annemin aldığı on iki elmadan on tanesini yedik. Maşallah diyelim, bayağı da yemişlerdi. <laughs> Annemin aldığı on iki elmadan on tanesini yedik. Geriye kaç elma kaldı? Şimdi on iki elmadan on tanesini yiyince elmaların sayısı azalıyor mu çocuklar? Evet, azalıyor. Gelin isterseniz bu çocuğun annesinin almış olduğu elmaları şuraya çizelim.
Birinci elma, ikinci elma, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Zannediyorum sizler evde daha geniş vakitte daha güzel elmalar çizebilirsiniz. Bu on iki tane elmadan sevgili öğrenciler on tanesini yemişler değil mi çocuklar? on tanesi gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane elma yenmiş. Geriye ne kalmış? <laughs> Babalarına iki tane elma bırakmışlar çocuklar. Bunun da matematiksel işlemini e, yapmak gerekirse on ikiden onu çıkartırsak ne kalıyormuş çocuklar? Geriye iki elma kalır. Şunların da yine e, şeylerini yazalım, birimlerini yazalım çocuklar. beş yumurta. Yukarıda ne vardı? Yine burada da beş arabası kalıyordu öğrencinin. Evet, zannediyorum hadise anlaşıldı çocuklar. Takıldığınız yerlerde videoyu bir iki defa daha izleyebilirsiniz. Ee, oldukça eğlenceli bir konudur. Ee, yine buna benzer alıştırmaları, çalışmaları evde e, annenizle, babanızla, büyüklerinizle e, yapabilirsiniz. Çok fazla e, çeşit soru burada e, edinebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle sağlıklı ve mutlu günler diliyorum her birerlerinize.